Selamlar arkadaşlar. Bugün Diablo Immortal'da Legendary eşyaları nasıl farmlayabilirsiniz, nereden bulabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak yine tabii ki listemizi yaptık. Listeden bahsedeceğiz. Burada listeyi göstereyim. İlk olarak hani bu en düşük şanslardan bir tanesi Westmarch şehrini biliyorsunuzdur herkes.
You've got the gold, I've got Come back if you need something.
Yani ana şehir diye geçiyor. Westmarch'ta bu Rakis Plaza'da Rarities and Antique diye bir N P C var.
Looking for something in particular?
Burada hani genelde sarı eşyalar çıkar. Düşük ihtimallidir ama yine yani yaratıkları kestiğinizdeki gibi düşünün. Oradan da bir sürü sarı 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 düştükten sonra yine Legendary çıkabiliyor. Ben buradan iki sefer Legendary alabildim. İşime yar-, yaramadılar ama yine de çıkma ihtimali var. Yani bir sürü Legendary'yi bulduktan sonra özellikle kask, her zaman bahsediyoruz. Kask geç gelebiliyor. Yani kaskınızı bulamadınız diyelim. Buradan hani gold'unuz fazla fazlaysa buradan şansınızı deneyebilirsiniz. Ben bütün gold'u burada eziyorum aradığım eşyalar için. Bir diğer N P C de tabii bu da hani önemli.
Nothing interest you? Well, maybe next time.
Bunu kaçırmış olabilirsiniz. Burada b-, garanti bir, e, Legendary var. Haftalık tabii bu. Hatta aylık da sanırım. Hemen bakalım, doğru bilgiyi aktarayım. Bunu almadıysanız mutlaka alın. Yani burada
Ha ha, yes. Your reputation.
yine Legend, buradaki Hills Trader diye geçer.
Be the good this world desperately needs.
Buna günlük, hatta günde de bir iki sefer uğrayın. Yine Westmarch'ta en üstte Immortal Overlook Waypoint'ın orada.
Ha ha, yes.
Burada aylık bir Legendary Crest alabiliyorsunuz.
Your reputation precedes you, friend.
Bir de haftalık Mystery Legendary Item alabiliyorsunuz. Yani bu da işte herhangi bir Legendary çıkabiliyor. bin altı yüz hilt. Yani bunu, e, günlük bütün aktivitelere katılırsanız bayağı bir şekilde farmlarsınız. Yani Immortal'sanız yine burada bir tane daha Legendary eşya bulabiliyorsunuz. Burayı da yani bu Limited Time'ı da mesela on dört saat sonra resetleniyor. Burayı da günlük kontrol etmenizde fayda var. İşte Gem'dir, Reforged Stone'dur, Crest'tir, bunları almak için. Ondan sonra tabii ki en basit yöntem, yani en bilinen yöntemlerden bir tanesi dungeonlar, raid'ler.
Be the good this world desperately needs.
Şimdi dungeonlar, raid'lerde bazen şurada göstereyim. Bu ekstra, bu mesela Temple of Namari'de şu an bonus set ve Legendary düşürme şansı oluyor. Genel olarak daha çok yeşil eşyalar, Legendary'ler düşüyor ama hani böyle ekstra, e, şanslı olanları o gün mesela yani seviye farmı yapacaksınız, level farmı, paragon farmı yapacaksınız. Hani bu, e, ekstra şanslı olanlarda o gün farmlamakta fayda var. Hem daha rahat grup bulursunuz hem de daha fazla şanslı yapmış olursunuz farmınızı. Yani yine riftlerde de crest'le döndüğünüz zaman, e, ya da çok düşük olsa da yani crestsiz de düşebilir. Legendary Crest'le zaten biliyorsunuz Legendary Gem atıyor.
Şuradan hemen bu şeyi de göstereyim size. Ee, yani Challenge Rift'lerde de Legendary'ler var. Dediğim gibi buraya da hani Elder Rift'lere de Crest'siz bile girseniz düşük ihtimalle yine buradan da Legendary düşürme ihtimaliniz var. Alabiliyorsunuz yani. Crest'lerle girdiğiniz zaman ufak bir tavsiye vereyim. E, eğer burayı bunları günlük olarak farmladığınızda işte üçlü ya da dörtlü yapacağınız zaman bunu her e, koyduğunuzda buraya bakın tozlar artar buradaki. O yüzden bunları yaparken tozlu olan partiyle girin. Yani dört kişi giriyorsanız eğer herkesin crest kullanmasında fayda var. Daha çok crest alabilmek için. Yine de tabii bunun bir limiti var. Haftalık ve bonus limitleri var. O da aklınızda olsun. Challenge Rift'lerde de eğer yine burada bakarsanız e, kilometre taşları diyelim buna. Böyle onuncu seviyede özellikle e, yirminci seviyede katta diyelim, yirminci katta ve otuzuncu kat gibi katlarda ekstra olarak bir legendary düşürme şansınız olabilir. Yani genel olarak kaskı buradan da düşürülebilir. Yani düşüren çok duydum, düşmeyebilir. Yani bu arada bugün vereceğim tavsiyelerin, yani bu N P C'ler olsun, farmlar olsun, e, dungeonlar olsun, riftler olsun. Yani şans var arkadaşlar. Biliyorsunuz Legendary'ler bazen bir girersiniz üç dört tane alırsınız o farmdan. Bazen girersiniz hiç alamazsınız. Bazen bir saatte beş tane alırsınız. Bazen bir saatte bir tane alırsınız. Ama bunlar yani en çok bunları bulabileceğiniz, ulaşabileceğiniz yöntemler. Hani bazen gittiniz iki saat üç saat, ya ben burayı döndüm bulamadım. Ee, başka bir gün başka bir ya da o gün başka bir farmda şansınızı deneyin. Dediğim gibi yani burada, buralardan o gün sizde şansınız olmasa da çıkabiliyor. En güzel farmlardan bir diğeri de Bestiary. Bunu biraz daha şeyde de bahsedeceğim. Diğer farmları yaparken de hani open world farmları bunlar üzerinden yapıyoruz. Bu Bestiary'den de yani bu canavarlardan düşen Monster Essence'ler var. on tane topladığınız zaman gelip bu kitaba tıkladığınız zaman size ödüller verir ve buradan da çok fazla Legendary düşüyor arkadaşlar. Burayı da bol bol farm, farmlamakta fayda var. Yine e, kontratlar var. Yani guildinizin e, ya da işte faction'ınızın kontratlarını yapmanızda fayda var. Buradan da çok fazla yani X P ve Legendary eşya da gelebiliyor. X P'si de çok güzel. E, bunu da mutlaka her gün yapın yani. Buradan da alabilirsiniz. Onun haricinde üç tane de Open World Farm'ından bahsedeceğim. Bu da oyundaki enteresan bug'lardan bir tanesi. Böyle bazen kamera bozuluyor. Ee, yani bunun bir yolu işte bu teleportları denemek. Bir yolu da oyunu tabii ki kapatıp açmak. Bu arada ben de şeyden bahsedeyim size. üç tane farmdan bahsedeceğim. Yani benim yayınları izleyen biliyorsunuz bu Zoltun Kulle farmı hani en çok yaptığım farmlardan bir tanesi. Hem X P için hem eşya düşürmek için bir şey aradığımda buraya sık sık geliyorum. Ama artık burası çok bilinen, çok popüler bir yer olduğu için çok kalabalık.
O yüzden yer bulmak zor oluyor. Özellikle yani akşam vakitlerinde çok zor. Sabah çok erken saatlerde ya da geç çok gece çok geç vakitlerde burada yine tabii ki farm yapabilirsiniz rahat rahat. Ben bu yüzden siz yani iki alternatif farm noktaları aradım. Bakın hemen burada işte bir tane goblin vardı. Yani burayı bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum aranızda ama bakın ne kadar çok insan var zaten göreceksiniz. Ama burası artık çok kalabalık olduğu için ben size alternatif iki tane daha mekan göstereceğim. Bura, oralarda çok güzel. Yani burası da çok güzel. Yani burada da eğer dörtlü bir grupla ya da gelip buradaki insanlardan parti almayı isterseniz bol bol Legendary farmı yapabilirsiniz. Çünkü direkt olarak buradan da düşebilir. Buradan topladığınız Monster Essence'lerle birlikte Rare'lardan da düşebilir. Bestiary'den de düşebilir. Ya burada çıkan etkinliklerdir. Mesela bakın sarı yaratık çıktı bir tane. O çıkabiliyor. Direkt olarak turuncu yaratık var. Legendary, Banko Legendary atan bir yaratık. O çıkabiliyor. Az önce topladığımız o sayfayı toplarsanız, bu sayfayı beş tane topladığınızda kitap çıkıyor ortaya. Bu kitabı kullanırsanız bir tane tek kişilik bir dungeon açıyor ya da burada boss çıkarıyor. Yani buradaki burası çok verimli, çok faydalı bir yerdir ama dediğim gibi çok fazla bilen olduğu için artık çok popüler oldu. Çok kalabalık. Yer bulamazsanız eğer şimdi size iki tane daha mekandan bahsedeceğim. İkisi de bunların Mount Zavain bölgesinde. Birisi üst kısımda, burada bir yayında da geçen gün farmladığımızda buradaki rotasyonu da görmüş olalım bir yandan, onu da izleyelim. Hani ben tam olarak yerini de göstereceğim size. Farmı da göstereyim nasıl olduğunu. Şimdi buradaki ama bu yani bu en zor kısım, yani bu en daha doğrusu minimum üç kişi olmanız gereken kısım burası. Yani buradaki, çünkü şimdi bu tür farmların mantığı oradaki yaratıkların çok fazla çıkıyor olması, evet, ama bu yaratıkları sürekli keserek force respawn dediğimiz özelliği aktif etmemiz lazım serverda. Yani bu alanın belli bir yaratık e, gerekliliği vardır oyunlarda, kodlanmıştır bu yani. Siz burayı çok hızlı bir şekilde buradaki yaratıkları kestiğiniz zaman o yaratık sayısı geri, o alana göre gerekli yaratık sayısı hızlı bir şekilde çıkacağı için burada çok verimli, çok hızlı farm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi burada üç kişi olması gerekiyor. Minimum dört kişi olursa çok daha tatlı olur. Bu gördüğünüz buradaki bu daireyi dönüyoruz. Şu kanatları alıyoruz. Bir de şu merdivene kadar gidiyoruz. Farmın şeyi bu, lokasyonu bu. Yine bakın geldiğimizde yani hemen burada bir mor yaratık var. Burada bir shrine var. Yani burası da çok etkin ve yani güzel bir farm. Hem X P için hem e, yaratıklardan eşya düşürmek için hem Monster Essence yine Bestiary'den şey yapmak için. Buraya kadar dediğim gibi bu tarafa alıyoruz. Bu daireyi dönüyoruz ve e, hızlı, özellikle de hani barbar gibi iki tane ya da işte e, Necro gibi güçlü olan karakterler varsa partide barbarlar kanatlara koşup hani nekrolar bu ortayı süpürebilirler.
Bul-Kathos guides my hand.
O organizasyonu kendiniz yaparsınız. Burası dediğim gibi Zoltun Kulle kadar e, insanlar başta geldiğinde tereddüt ediyor. Mekanı anlamıyorlar ama aktif güzel bir parti olduğu zaman burası da muazzam bir farm alanı. Bir tane daha göstereceğim. Yine burada. Burası da çok güzel. Bura kadar büyük değil. Ee, şurayı hemen temizleyelim. Burası kadar büyük değil ya da Zoltun Kulle kadar büyük değil ama buralardan daha hareketli bir ortam. Orası da çok zevkli. Yine orayı da tabii yayında farmladığımız bir kısım da var. Orayı da gösterelim. Şimdi bak burası Zoltun Kul tarafı. Orayı çok e, uzun farmlamamıştık. Orayı deneme farmlamıştık. Oraya buradan gösterelim. Zoltun Kul'da Mount Zavain'deki farmlar da çok verimli arkadaşlar. Ben sadece bu hani bu birisi diğerinden daha iyidir diye söylemiyorum. En iyisi bu, en iyisi bu diye kıyaslamıyorum. Ama Zoltun Kul çok popülerleştiği için hani bu şekilde yaratık keserek e, eğleniyorsanız ve bu şekilde farm yapmak istiyorsanız alternatif noktalar bunlar. Burası işte Moon Clan Encampment diye geçer. Ya buradaki etraftaki yaratık sayısını zaten gelir gelmez fark etmişsinizdir yani. Burası gerçekten çok kalabalık. Hani burayı hızlı bir şekilde güzel bir partiyle ama yakın durarak, hani burada çok dağılmaya gerek yok.
Step forward and meet my blade.
Burayı hızlı bir şekilde dönerseniz, özellikle de Barbar'la e, Barbar'ın Swift pantolonu ile pa- partiye koşma hızı veren pantolonuyla dönerseniz şu gördüğünüz ada, yani şu kısım ve şu ada gayet iki, yani bir parti dört kişilik partide muazzam bir farm sağlıyor ve yine dediğim gibi hızlı, çok hızlı bir şekilde Monster Essence etkinlikler, shrine'lar toplayarak burada da çok güzel legendary'ler farmlayabilirsiniz.
Bul-Kathos guides my hand. You're trying my patience.
Bir sonraki videoyu e, içerik üzerinde hani karar vereceğiz.
You're
Ne işte yani yayında şimdiki farma göre karar vereceğiz. Muhtemelen savaşlardan, etkinliklerden bahsederim. Biraz P V P'den ya da belki barbar build'inden bahsederim. Hani yorumlara yazarsanız hani bir sonraki videonun ne hakkında olmasını istediğinizi fikir verirseniz çok da sevinirim.
Feel the bite of my steel.
Twitch'te yayınları e, kaçırmayın lütfen. Twitch jackzback adresinde yayın yapıyorum. Klanımız bu arada başvuruları açık. Fight Club klanımızın ismi Butcher'da oynuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.